Sosyal yardımlarla övünüyorlar. Bu milleti önce yoksullaştırıp sosyal yardımlara muhtaç eden politikaları biz kabul etmiyoruz. O yardımların hepsi sizlerin ödediği vergilerden toplanıyor arkadaşlar. Herkes evinde elektrik yakıyor mu? O elektrik faturasına şöyle bakın, bir inceleyin satır satır. İçinde vergi var mı? Var. T R T payı var onun içerisinde. Hangi partiye oy verdiğiniz önemli değil. Hangi siyasetçiyi desteklediğiniz de önemli değil. Elektrik yakıyorsanız T R T'ye para ödüyorsunuz. Peki o T R T ne yapıyor şimdi? Tek bir partinin propaganda aracı haline geldi. Bu adalet midir? Her partiye oy veren T R T'ye para veriyor elektrik faturasının altında, ama o T R T sadece tek bir partinin propagandasını yapıyor sabah akşam. Bunların hepsini düzelteceğiz inşallah. Sizin topladığınız vergilerle sosyal yardım yapılıyor. Bunu unutmayın. Paketlerin üzerine yapıştırdıkları o parti logoları bile sizin ödediğiniz vergilerle yapıştırılıyor. Hem yönetemiyorlar hem de halkımızın onuruyla oynuyorlar. Halkımızın onuruyla oynamayın. Önce yoksulluğa mahkum edip sonra da geçinmeye yetmeyecek miktarları lütuf gibi dağıtmayın. Sosyal yardımlar bile bakıyorsunuz böyle objektif kriterleri değil. Sosyal yardımlarda bile siyasi tercihler ön plana çıkıyor. Parti teşkilatı, iktidar partisinin teşkilatı sosyal yardımları yönlendiriyor. Arkadaşlar, sosyal yardımlar partilerin veya birilerinin kendi reklamlarını yapacakları bir mecra değildir.